Ve yeni haftanın ilk işlem gününde gazete manşetlerinde neler öne çıkıyor? Ekonomi Gazetesi ile başlayalım. Vergi taslağında kritik ayıklama başlığına yer vermiş Ekonomi Gazetesi, AK Parti'nin bugünkü MYK toplantısında son hali verilmesi beklenen vergi paketine ilişkin taslaktan yapılan son dakika değişikliğiyle önemli maddelerin ayıklanması dikkat çekti. Hazine Maliye Bakanlığı'nca hazırlanan ve 5 kez tadil edilen vergi taslağında yer alan önemli 11 madde son anda taslaktan çıkarıldı. Peki hangi düzenlemelerden vazgeçildi? Bunlardan bahsedelim çünkü bugün bu konuyu da konuklarımızla konuşacağız. Geliriyle harcamasında %20'yi aşan uyumsuzluk tespit edilenlerden servet vergisi alınması, kazanç vergisi, birden fazla konut için ilave vergi, basit usul, ÖTV istisnası, gecikme zammı, prim gün sayısının eşitlenmesi, yem ve gübre satışlarındaki KDV'nin sırasıyla 10 ve 20'ye çıkarılması, bunların hepsinden vazgeçildi şimdilik. Tabii bunun detaylarını bugün konuklarımızla konuşacağız diyelim ve sıradaki gazetemize geçelim. Hürriyet'le devam edelim. Hürriyet'in manşetinde ise Seçil ve Dilan aynı koğuşta başlığına yer verilmiş. Silivri'de yatan bankacı Seçil Erzan'la sosyal medya fenomeni Dilan Polat aynı koğuşta kalmak için dilekçe verdiler. Seçil Erzan'ın avukatı koğuştaki ortamı Hürriyet'e anlattı. Sosyal medya fenomeni Dilan Polat'a kara para aklama, yasa dışı gibi suçlamalar vardı. Seçil Erzan'ı ise Fatih Terim ve bazı ünlü futbolcuları yüksek gelir vaadiyle dolandırmaktan yargılanıyor. Hürriyet gazetesi de bu konuya yer vermiş ve devam edelim Sabah gazetesiyle. Sabah gazetesinde ise bir gurur abidesi başlığına yer vermiş. Yavuz Donat yakında açıklanacak Çukurova Uluslararası Havalimanı'nı inceledi. Proje göz kamaştıran modern altyapısı ve yüksek yolcu kapasitesiyle bölgenin ekonomik potansiyelini arttıracak dedi ve dünya markaları yerini aldı. 8 milyon metrekare arazi üzerine kurulan havalimanında yıllık yolcu kapasitesi 9 milyonun üzerinde. Global markalar ticari alanlardaki yerlerini şimdiden ayırdı demiş Sabah gazetesinde ve devam edelim Milliyet'le. Milliyet'te ise Greta kuşağı tehlikesi başlığına yer vermiş. İnsan ve doğa kaynaklı faaliyetler, felaketler çocukları büyük bir kaygıya sevk ediyor. Uzmanlar bu tarz sorunlar nedeniyle çocuk ve ergenlerde anksiyete ve depresyonun arttığına dikkat çekiyor. Psikiyatrist Profesör Doktor Kemal Sayar, aileler çocukları Felaket tellallığıyla meşgul etmek yerine onların yapabileceği şeylere odaklanmalı derken Profesör Doktor Cem Şafak Çukur'sa dünya elden gidiyor gibi söylemlerde bulunursanız çocuklarda kaygıyı arttırırsınız diyor ve klinik psikolog Özgenur Taşkınsa anksiyete bazı çocuklarda davranış bozuklukları olarak ortaya çıkıyor diye konuştu ve devam edelim Cumhuriyet Gazetesi ile. Cumhuriyet Gazetesi'nde ise göz göre göre facia başlığına yer verilmiş. Mardin Diyarbakır başlığında ise Elektrik Mühendisleri Odası Mardin ve Diyarbakır'da çıkan en az 15 kişinin yaşamını yitirdiği geri dönülmez doğa tahribatının yaşandığı yangın faciası ile ilgili rapor hazırladı. Yapılan inceleme sonrasında hazırlanan raporda bölgede anız olmadığı belirtildi. Ayrıca elektrik iletim hatlarına da dikkat çekildi. Ve devam edelim Dünya Gazetesi ile. Dünya Gazetesi'nde ise borsada kartlar yeniden karılacak başlığına yer verilmiş. Gri liste kararı bu hafta açıklanacak. Türkiye'nin gri liste kararının açıklanmasıyla borsada kartların yeniden karılacağını söyleyen uzmanlar kararın olumlu olması halinde yılın kalanında BIST endeksinde 15.000 puana kadar yükselme bekliyor demiş Dünya Gazetesi'nde. Yine bu hafta bu konu önemli olduğu için konuklarımıza biz de bunu soracağız. Ve geçelim ekonomi finans sayfalarına, gazetelerde nelere yer verilmiş. Ekonomi Gazetesi'yle başlayalım. Bakan Şimşek'i uğurlayan Londra hazineyi bekliyor demiş. Eurobond ve sukuk ihracına çıkabileceği tahminleri yapılıyor. Bu yıl 52 milyar dolarlık yurt dışı borçlanma gerçekleştiren hazinenin Temmuz, Ağustos'taki yüklü dış borç ödemeleri öncesinde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in Londra ziyareti sonrasında yeni bir Eurobond veya sukuk ihracına çıkması öngörülüyor demiş ve devam edelim bir sonraki gazetemizle. Orada da Hürriyet'in ekonomi sayfalarına bakalım. Oto'da fiyatlara Temmuz ayarı başlığına yer verilmiş. Otomotiv pazarı arka arkaya devreye girecek düzenlemelerle 8 Temmuz'dan itibaren yeni döneme hazırlanıyor. Önce 7 Temmuz'da başlayacak GSR2 standartları ardından 8 Temmuz itibariyle geçerli olacak. Çinlilere ilave gümrük vergisi kararının 0 kilometre otomobilde fiyatları arttırması bekleniyor. Uzmanlar Temmuz ayından sonra pazarda satışların yavaşlayacağını ve talebin artık ikinci el araçlara doğru yöneleceğini belirtti demiş Hürriyet Gazetesi'nin ekonomi sayfalarında. Ve Sabah Gazetesi'nin ekonomi finans sayfasında ise kripto borsalar 2 milyar doları korsanlara kaptırdı başlığına yer vermiş.
BTC Türk bir önceki gün yerli kripto borsası BTC Türk platformlarına yönelik gerçekleştirilen siber saldırıya maruz kaldı. Zararın boyutları henüz tam olarak bilinmezken saldırıya ilişkin detaylar da netleşmeye başladı. BTC Türk yaptığı açıklamalarda saldırıdan sadece sıcak cüzdanların etkilendiğini ve fonların büyük bir kısmının tutulduğunu, soğuk tutulduğu soğuk cüzdanların güvende olduğunu paylaştı ve totaldeki kaybın aslında 2 milyar dolar olduğunu aktarmış Sabah gazetesinin ekonomi finans sayfalarında. Tabii bu sadece BTC Türk'te değil, birçok global borsayı ve platformu da kapsıyor. Ve devam edelim. Milliyet Gazetesi'nin ekonomi finans sayfasıyla orada da iş makinesi kiralama pazarında Türkiye atağı başlığına yer vermiş. Türkiye İş Makineleri Distribütörü ve İmalatçılar Birliği her geçen gün daha da büyüyen iş makineleri pazarındaki payını arttırmak amacıyla dünyadaki kiralama sektörünün en üst seviyedeki kuruluşu olan Küresel Kiralama Birliği'ne üye oldu. Potansiyelimiz büyük dedi, 1.4 milyon istihdama dikkat çekti. Ve devam edelim. Cumhuriyet Gazetesi'nde ise su fiyatları uçuyor başlığına yer vermiş. Yükselen sıcaklar tüketimi arttırdı. Yurttaş fiyatlardan şikayetçi. Sıcak havalardan bunalan yurttaşın içme suyu tüketimi artarken fiyatlarda durmak bilmiyor. Şebeke suyunun birçok kente içilmeyecek durumda olması nedeniyle damacana ve şişe suya yönelim yurttaş tarafından yurttaş artan fahiş fiyatlardan dedi. Damacana su fiyatları 100 TL'yi bulurken bir bardak suyun fiyatı da 1 TL'yi geçti dedi. Ve son başlığımızsa dünyadan, orada da Orta Doğu'dan dijital finans hamlesi başlığına yer verilmiş. Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası stabil coinlere yönelik yeni düzenlemeleri onaylayarak dirhem destekli dijital para birimlerini finansal ekosisteme entegre etmesini sağladı demiş. Dünya Gazetesi'nde de öne çıkan başlık buydu.